Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle videoya geçmeden önce sizlere çok teşekkür etmem gerekiyor. Bundan önceki ilk Bullet Journal videom olan e, sayfa fikirleri öneri, sayfa fikirleriyle ilgili öneriler vermiştim sizlere. O videom gerçekten çok güzel izlenmeler aldı, çok güzel beğeniler aldı. Size çok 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 teşekkür ederim. Bugün de ben öğrencilerle ilgili, hani öğrencilerle ilgili sayfa fikir önerileri vereceğim. O zaman videomuza geçelim. Umarım bu da çok güzel izlenmeler ve beğeniler alır. Birincisi, e, birincisi bir hani her aya bir özel bir kapak yapın bence. Daha rahat olur sizin için. İkincisi aylık planlayıcılar yapın. Ee, sizin için daha kolay olacaktır. Yani buraya sınavlarınızı falan işaretlemeniz. Neden beyaz kağıtla kapattın derseniz oraya birkaç bir şey yazmıştım. Sizin görmenizi istemedim. Arkasından üçüncü olarak da e, aylık planlayıcınızın yanına veya başka bir sayfada notlar kısmı oluşturabilirsiniz. Yapılacak listesi oluşturabilirsiniz. Alınacak listesi oluşturabilirsiniz. Bunlarla birlikte üç tane oldu. Şimdi dördüncüye geçelim. Dördüncü olarak bir aylık aylık planlayıcıyı hazırlarken söylemiştim. Haftalık planlayıcınızı daha büyük yapabilirsiniz. Hani e, şeyi daha küçük yapıp aylık planlayıcınızı daha küçük yapıp aylık haftalık planlayıcınızı daha büyük yapabilirsiniz. Dördüncü olarak da haftalık planlayıcı. Beşinci olarak da tabii ki de ders çalışma. Bununla birlikte bu videoyu da tamamlamış bulunmaktayız. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer bunun, bu videonun ikincisinin gelmesini istiyorsanız lütfen yorumlarda belirtiniz. Evet arkadaşlar, daha böyle Bullet Journal ilgili tarz videolar gelsin lütfen yorumlara yazın. Sayfada gidiyor. <laughs> Lütfen yorumlarda belirtin. Evet, kanalımıza abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi, arkadaşlarınızla paylaşmayı. Eğer abone olursanız ailemizi daha da büyük yaparız. Bu şekilde daha güzel videolar atabilirim sizlere. Umarım beğenmişsinizdir. Hoşça kalın.